Merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün güncelleme geldi ve e, oyunu güncelledim arkadaşlar. Şu anda da oyuna giriliyor. İnşallah Stu gelmiştir. Benim hesabımda oynayacaksın. Aha. Ne geldi? Stu gelmiş. Gel. Stu geldi. Daha da Stu var şu anda. Daha Stu gelmiş. Lan. Arkadaşlar hesabıma geçmem lazım acil Hayır hayır benim hesabımda oyna. Stu Stu Stu. Nerede? İşte bu. İşte arkadaşlar hesabıma geçip tekrar geliyor. Evet arkadaşlar şu anda hesabıma giriş yapılıyor. Ha, çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok çok. 24 bin kupa olacağım arkadaşlar bu sezon kesinlikle. Dönüş haydi girsene hesabıma. Ben girsene. dedim ki arkadaşım okul var. Biri tam ben, bir şey böyle. Haydi ya 92'de kaldı benim hesapta haydi istemiyor. Haydi ya. 92'de kaldı benim hesapta. Haydi. İstemiyor. Sağ ol. Arkadaşlar şu anda girmiyor. Bekliyorum. Girmiyor. Daha demin yanlışlıkla kapattık. Durdurduk yani anlamında. Evet. Şu an herkes çok heyecanlı. Türkiye birincisi olmak istiyordun ama ben herkes senden ben önce oynadı Arkadaşlar ben çık gir yapmak istiyorum hemen arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu anda çık gir yaptım. Şu anda giriş yapılıyor bir daha. Hadi hadi ya, sen hesabında şu Edgar gibi ya, ya. olmuş başkı Arkadaşlar Edgar gibi olmuş da, ama benim hesaba giriyordu. Ya, ben ya, hadi, sonradım, kazanım, kazanım, arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Çok heyecanlıyım hesabıma giriş çok Çıldıreceğim ya. Var ya niye ben sana dedim değiştirme yok burada kal. Arkadaşlar benim hesabıma giremedim. Bundan kanun hesabına tekrar giriş yaptım ve hesaplaşmada Edgar'ı deneyelim bakalım kimler kasmaya Edvan. başladı. Edgar diyorum. Ay oyun tamamen çökmüş bu arada arkadaşlar. Liderlik Heh, Tamam ben yanlış yere girdim. Savaşçılar nerede? E, Kupa yolunda en üstlerde olacak. Aha. Aha. Gerçek mi? Oyun çökmüş Aha, çökmüş. Tamam tamam. 11. Evet. Arkadaşlar e, girebiliriz bu arada. Hadi maça girerse arkadaşlar e, Türkiye dünya... Arkadaşlar bu ne? 3 üstü. Haydi bakalım. Demet akala. Ölüm bakayım. Ölün canlarım. Canlarım, ciğerlerim. <gülüyor> <gülüyor> Arkadaşlar forç yolluyorlar bizi ya. Arkadaşlar. Bence bazı adamlar niye kupa kasamamış? Bence hesaplaşmada 2 saat falan bekliyor. Biz çıkıp tekrar girdik. Evet. Haydi ya. Sıkıştır şunu sıkıştır. Al. <laughs> soruya bak. Ya oğlum oyunda doluyor arkadaşlar. Abi İnternet... çatlayacak. İnternetten değil arkadaşlar oyun çünkü çünkü arkadaşlar herkes Ya da bizim bak be çok, çok iyi. iyi. Hmm. Aa ulti basmıyormuş. Bu arada Ubade sana bir tane vursunlar ulti kullan. Oğlum benim içimden geçiyor bu ne? Herkes su hesaplaşmaya girmek istiyorum. Aa bak adamlar, adamlar adamlar yıldız gücüyü çıkartmışlar. Ne yıldız gücü? Bak bizimkiler ve karşıdakiler biz bir seviyeyiz ama ne, Yıldız gücüne bak vursun. Evet Yıldız gücü can doldurma dediğim gibi sana. Hayır kesme kesme abi. Dediğim gibi hani ben sana dedim ki beşin. Arkadaşlar çok şaşkınım bu arada şu anda. Sonra ben deneyeceğim. Pro abine vereceğim. Pro. Ya he he daha oynamadın üstü prosum oldun için. Ben... Beyler gol atalım haydi bakayım. Herkes Beyler, de güçlü oynuyor arkadaşlar bu arada. Herkes güçlü şu anda oynuyor. Güçlü oynuyor ki şu anda arkadaşlar normalde az kupa gelmesi lazım ama herkes üstü olduğu için herkes yüksek kupada şu anda. Mesela şu an ikinci maçı bitirmişti yani. Üstü i̇şte normal sandıklardan çıkıyor olsaydı. Aa ultim gitti ama yine de doldurdum. Çok iyi. O normal sandıklardan çıkmış olsaydı zaten kimse daha çıkaramazdı ancak için youtuberlar bildiğin. Aha işte bu gol. <laughs> Kumakı, kol, bizimki A. şu ortadaki. Ben A diyeceğim bunu. Tek A'yı okuyor bizim. Adam bildiğin A Haydi beyler yenebiliriz bu arada. Adem'in hesabında geçer bence. O Badem'in hesabı yüksek kupa diye. Çok yüksek kupalar. Hayır, hayır için... hayır hayır. Kes şunu. Aferin sana. İşte bu. Ver topu ver. Pas ver. Tamam ver. herkes. Olur. Herkes bu. İşte bu arkadaşlar. <laughs> <laughs> Şuna arkadaşlar olur. şöyle bir fotoğraf çekeceğim. SS. La, tam like a. çok iyi arkadaşlar. İlk 8 kupamız arkadaşlar çok iyi karakter. Bu fotoyu arkadaşlar ben Instagram, Instagram hikayesinde bulabilirsiniz. Edgar kostüm. Savaşçılar aha En alttaki kaç kupa? Dur oyun bakta şu anda. He ben bin kupa ne dedim? Hala biz gözükmüyor sıralamada. En düşük kupa hangisi? Hi hileci 59 kupa. Arkadaşlar ben buraya baya bir böyle Kupayım, hızlandırma yaparak baya bir bir hızlandırma koyarak arkadaşlar oynamak istiyorum. O zaman hızlandırma başlasın.

You fucking stop me. Rolling up in your city. You can't get into the show, it's a pity. Can't fuck with you, innocent till proven guilty. I got green, clean money, but I'm filthy. Really awkward, really weird, and I'm witty. Gotta ask me for permission before filming. i Head for trauma, I'm smoking nada. Black leather I'm You're never gonna make it. You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. No, it's your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions. They blocking your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power as you long never as you're gonna make it there's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you are never gonna make it. are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Keep yeah. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they're giving them you're not a straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. Don't give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you're just fake. Nah, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth. Before I do more, speak out. It's about to hit never out. gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. But you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın. unutmayın. Hoşçakalın. Vay bye bye.